Mutluluk budur. Bu akşam genciyle, yaşlısıyla burada mıyız? Çok güzelsin Bahçelievler. Birazdan müziği alacağım. Ben...
Sıra aşklar vardır bu başkadır.
Evet, bayraklarımızı indiriyoruz. Yorumlara
Sıra sıra aşklar vardır bu başkadır. Başka aşk bakma sonsuza kadar. Sevdamı yak.
Bu akşam Buray konserinde birlikteyiz. Gençliğin abisi, kıymet verdiğimiz bir isim. Hayatı Bahçelievler olan...
Yıllar geçti aradan, aradan bu
İstersen bir anonsum olacak. Evet arkadaşlar, dedik ki artık Bahçeli... Cumartesi Doğukan Manço. Kolay değil tabii. Çok teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza.
Kapına beni benden aldın ya da başa. Ben öyle sana verdim, duramadım yine geldim. Giderim, beni bilenler bilir, Rabbimden tek huzur ve sadık dost dilerim. Hab mehr gesehen als ich vor, mir wieder eine Gold. Kriminelle Welt, ja du weißt, meine Hut brennt immer wieder, frag meine Brüder. Hier geht es drunter und drüber, wenn du
otuz Ağustos az evvel hitabeti güzel sunucu kardeşimin de anlattığı gibi bizim tarihimizde gerçek her taraf. İşte şimdi Afganistan'da var. Ama biz birliğimizi, dirliğimizi kalım. Temizliğe dikkat edelim. Maskeye dikkat edelim.
Acı yeter her bakışta olmadan çık bu yoldan. Beni sen sevsen, bir ben sevsem senden. Bir sebepsen geldin kuruldun gönlüme. Hiçbir nezdinde acıtmasın kimse.
Güller bülbülleri aşk bitsin.
Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı, doksan dokuzuncu yılı, yirmi altı Ağustos'ta başlayan, bin yetmiş birde başlayan maceramızın Türkiye Cumhuriyetimizin kurulmasına neden olan, özellikle bizim istiklalimize başlangıç olan bir gün. Ben tüm vatandaşlarımızın, özellikle Bahçelievlerli vatandaşlarımın, hemşehrilerimin, komşularımın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle anıyorum. Ondan sonra şehit olan asker, polis, on beş Temmuz şehidi, sağlık şehidi, tüm geçmişlerimize de rahmet ve minnetlerimi sunuyorum. Bugüne münasebeten Bahçelievler'de komşularımızla, gençlerimizle, her yaştan insanla burada buluştuk. Yaklaşık altı yedi bin kişi var. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir kalabalık var. İnşallah bu Cumhuriyetimizin mihenk taşlarından olan otuz Ağustos Zafer Bayramımızı hep birlikte tekrardan kutlayacağız diyorum.
Öncelikle Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e bize böyle güzel bir bayramı, Zafer Bayramı'nı e, hediye ettiği için e, ve ayrıca bu istiklal mücadelemizdeki bütün silah arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. E, muhteşem bir kalabalık var. Böyle göz ucuyla bir baktım. E, büyük bir coşku olacak. E, en keyifli, en güzel konserlerimden biri olacağından eminim yani.
Şu anda basınımız canlı yayında arkadaşlar, naklen sizi dünyaya gösteriyorlar.
Ee, bu konser bence çok güzel olmuş. Ee, Atatürk'ü anmamız için, o bu güzel günümüzü birlikte e, eğlenmemiz için yapılan çok güzel bir gün Zafer Bayramı. Umarım çok güzel olur.
Diyorlar ki Bahçelievler bu akşam coştu.
E, burayı da çok seviyoruz. Onun için hemen gelelim dedik ki hemen öğrenir öğrenmez.
Bütün gençler toplandı.
Yani bu şekilde sevinçliyiz.
Herkesler burada.
Atatürk'ü çok seviyoruz ve bu bayram bizim için çok şerefli bir gün. Yani çok mutluyum bugün için. Çok heyecanlıyız. Buray birazdan çıkacak. Evet, çok mutluyum.
Atatürk'ün sayesinde bu bayraklarımız havalarda. Canımız ona feda olsun. Yeter ki bayraklarımız inmesin. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Ama bu bayraklarımız inmesin. Tek vücut, tek güç, tek bayrağımız olsun bizim. Tek diyeceğimiz o kadar.
Mutluluk budur. Bu akşam genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla.